Ve evet arkadaşlar, bugün de görmüş olduğunuz gibi bir level hesaptayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle ödüller falan alacağız. Evet, önce şuradaki 80 waffle'ları hemen alalım. Ondan sonra arkadaşlar Melek Star hediyesi ve Şeytan Star hediyesinden açacağız. Evet, sonra evet, şunu da alalım. Ve evet arkadaşlar, o zaman bu Melek Star hediyesinden başladım. Evet, içinden de 100 mücevher çıktı. Evet ve şimdi de Şeytan Star hediyesi. Evet, ikisinden de pek de güzel bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, o zaman şuradan birazcık waffle toplayıp şu 440'lık şeyden açalım. Arkadaşlar öncelikle evet, şunda daha fazla waffle olduğu için bundan oynayacağım. Evet, o zaman bu Colt'la oynayalım. Arkadaşlar aşamalı da kasacağım ben. Onun da videosu gelecek. Evet, o zaman hasar %20 olsun çünkü saldırılar engeli yok eder şeyini almayacağım. Onun pek bir işimiz yok. Arkadaşlar bir de bir seviye olduğu için canı bayağı az. 2800 canla başlamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 2800 canla başladı. Evet arkadaşlar, şöyle uzaktan uzaktan ateş etsek daha iyi olur bence. Evet. Şimdi bir kişi ölmüş arkadaşlar. Ultisi de hiç hızlı dolmuyor. Yani o sıkıntısı da var. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal öldük. Çünkü sıkıştık şimdi. Evet ve kurtulabildim. Evet arkadaşlar, o zaman şurada ölsün, bayağı az kalmış canı. Evet, öldürdük onu. Evet, bunun daha 240.000 canı var.
Arkadaşlar ve sonunda öldüm. Canı cidden bayağı az. Arkadaşlar ama niyeyse 20 saniye değil de 15 saniyede doğdum. Yani de bir 5 saniye daha erkenden doğmuşum. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle hızlı hızlı ateş edelim. Evet arkadaşlar ve ikinci kez bir daha öldük. Aslında bu seviyesi fazla olsa arkadaşlar daha kolay bitebilir bu tarz maçlar. Yani bu seviyesinin daha fazla olması da lazım. Evet arkadaşlar ve son anda da ben doğdum. Evet, inşallah ölmem. Çünkü hiç kimse yok şu an.
I am.
Evet, cephanem bir dolsun. Evet arkadaşlar.